Muhterem izleyenlerim, 7 yaşından bugüne kadar öğrenci, 1969'dan beri de öğretici, eğitimci olarak eğitim sektöründe hizmet alıp hizmet vermeye çalışmaktayım. Resmi ve özel eğitim her kademesinde görev yapmış biri olarak eğitimle ilgili düşüncelerimi anne, baba ve velilerle paylaşmak amacıyla bir dizi program hazırladım. Bu programın öğrenci faydalı olacağı kanaatindeyim. Malumdur ki en kıymetli varlığımız olan çocuklarımızın okulda ve hayatın diğer sahalarında başarılı ve mutlu olmaları haliyle biz anne ve babaları da mutlu edecektir. Ancak onların başarılı olmaları, kariyer yapmaları, muteber meslek ve servet sahibi olmaları istenen bir şey olmakla birlikte yeterli değildir. Çocuk yerleri, meslekleri ve toplumdaki yerleri ne olursa olsun esas olan iyi bir insan olarak yetişmeleridir. Bunun için de aileden başlamak üzere iyi bir eğitim gerekmektedir. Ailede anne ve babaların çocuklarına karşı sorumlulukları sadece onların maddi ihtiyaçlarını temin etmek, en iyi okullara göndermek, maddi olarak her ihtiyacını karşılamakla bitmez. Bununla beraber çocukların maddi beslenmeleri yanında manevi olduğu unutulmamalıdır. Bu nedenle bu programlarımızda doğum öncesinden başlayarak çocuğun hem maddi bakımdan bedensel olarak bakımı, beslenmesi ve yetiştirilmesi hem de ahlaki ve manevi bakımdan doyurulması ve cemiyete birer faydalı insan olarak katılmaları için aile tarafından yapılması gereken eğitim ve faaliyetler anlatılmaktadır. Bununla beraber çocuk eğitiminde aile içi iletişim ve çocukla iletişimin nasıl sağlanması gerektiği, tek çocuk, ikiz çocuklar, ergenlik ve hiperaktif çocuk sendromları, ailede ahlak eğitimi, mahremiyet eğitimi, dijital mahremiyet eğitimi ve dini eğitim konularında rehber olabilecek açıklamalarda bulunmak istiyorum. Bu konularda ailenin neler yapması gerektiğini detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. Anne, baba ve ailenin diğer fertleriyle çocuklara Anlatacağımız bu konuların amacına hizmet etmesi temennileriyle Yüce Rabbime hamd ediyor. Burada anlatacaklarım doğrultusunda çocuklarını eğitecek ailelere de başarılar diliyorum. Gayret bizden, tevfik Allah'tandır. Her insanın dünyada en çok istediği şey mutlu bir ailedir. İnsan doğası gereği belli bir yaşa geldikten sonra evlenmek ve mutlu bir aile kurmak ister. Bu nedenle de sevdiği ve anlaşabileceği, birlikte mutlu olmayı umduğu birisiyle evlenmek insanın en büyük hayalidir. Mutlu ailelerin çocukları da mutlu olurlar. Bunun için bunun aksine mutsuz bir evlilikten doğan çocuklar anne ve babalarının anlaşmazlıklarından, ailenin huzursuzluğundan son derece olumsuz yönde etkilenir ve hayat boyu sarsıntı, travma yaşayabilirler. Bu bakımdan insanın dünyadaki cenneti de cehennemi de evi, ailesi olabilir. Mutlu bir aile dünyadaki cennettir. İki gönül bir olunca samanlık seyran olur atasözü bu durumu çok iyi özetlemektedir. Toplumun temel taşı olan aileler mutlu olduklarında onlardan oluşan topluluk da mutlu olacaktır. Mutlu bir ailede çocuk mutluluğa mutluluk katar. Yeni doğan bebekle evler bayram yerine döner. Artık eşlerin ortak bir sevgilisi vardır, çocukları. Anlaşmazlıkları sebebiyle yıkılmak üzere olan birçok aileyi doğan çocuk dağılmaktan kurtarmıştır. Bunun birçok örneğine şahit olmuşuzdur. Çocuğunun hatırına zehir de olsa katlanırım diyen anneler ve babalar çoktur. Sağlam bir aile Hazreti Nuh'un gemisi gibidir. Okyanuslara ancak sağlam bir gemiyle açılabilirsiniz. Nasıl ki çürük ve hurda bir gemi dalgalara dayanamazsa, sağlam temellere dayanmayan karşılıklı sevgi ve saygıdan mahrum bir aile de yıkılmaya mahkumdur. Bakınız Kur'an-ı Kerim'in Tahrim Suresi 6. ayette mealen Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Kendinizi ve ehlinizi, ailenizi tutuşturucusu insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyunuz buyurmaktadır. Muhterem izleyicilerim, mutluluk tek taraflı olarak mümkün olabilecek bir şey değildir. Çocuğumuzun veya eşimizin hep bizi nasıl mutlu edeceklerini düşünürüz. Ancak nedense onları nasıl mutlu edebileceğimiz aklımıza gelmez. Böyle olunca ne onlar ne de biz mutlu olabiliriz ve bundan da şikayet ederiz.
Bakınız, mutlu olmanın en kestirme yolu aile bireylerimizin mutluluğu için çaba göstermek ve onları mutlu etmektir. Ancak bunun için yapacağımız şeyler hem meşru, hem ahlaki, hem de eğitici olmalıdır. Şunu da unutmamalıyız ki takdir edilen davranışlar artırılarak ve büyüyerek tekrar edecektir. Bu nedenle çocuklarımızı ve eşimizi olumlu iş ve davranışlarından dolayı takdir etmeli, gerektiğinde teşekkür etmeli ve desteklemeliyiz. Zira meşhur bir atasözüdür, marifet iltifata tabidir. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın efendim.